Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SUPRALAND oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Daha önce biz oynamıştık.
Şimdi siz
Oğlum gel bana diyor babamız. Suyumuz bitti, lütfen borudan aşağıdaki git ve neyin yanlış olduğuna bak. Suyun neden tükendiğini bul.
hemen arkadaşlar gidelim.
Hemen gidelim. Burada selam. O eyvallah canım. İyi şanslar. Başka bir şey demiyorum. İyi şanslar sadece diyorsun. Saldır. Allah Allah Allah. Buradan bunları da kırabiliyoruz. Oo, kır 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 kır. Şimdi burada ama burada coin var, coin var, coin var. Allah Allah, paralar önemli paralar. Burada ne var? Burada bir şey var. Burada parkur yapacağız galiba.
Evet, parkur yapalım.
Ve geçtim. Aa, bunlar biz miyiz yoksa? Evet, kırdık. Oo, çok korkunç. Aa, o ne? Vur vur vur. Vur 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 vur. Kır. Vur. Ben de öl. Canlar var, canlar da alalım. Orada üstte bir şey var. CTRL ile eğiliyormuşuz. Oralarda bir şeyler var. Şimdi görünüşe göre buradan gideceğiz. Kullan.
Kullan.
Evet, kullandık. Ha. Aleve kapadık. Aleve kapadık. Buradan alev giriyordu. Şimdi buradan geçeceğiz. Taşı alıp şunu galiba buraya koyacağız. Koyduk. Buradan yürüdük. Bunu kırdık. Ve gidiyoruz.
Orada bir yer var.
Ah!
Mavi yer.
Lan! Biz kırmızıydık. Biraz daha böyle onu tam... Şerefsizler!
Onlar kötü galiba.
Ne yapıyorlar?
Boyu kırıyor ya. Bize su gelmeyecek.
Maviler. Mavi köye git de krallarıyla konuş.
Tabii de bayağı bir yapacağımız şeyler var galiba.
Aynen öyle. Altın varillerimizi yükseltmeler açmak için onları şuradaki kutuya koy. Altın varil. Biraz köyü araştıralım.
Al.
Altın kralı gitmeden değil mi orası ya? Her köyü araştır.
Hemen gidemeyiz nerede?
He, bunlar ya yıldızlar falan vardı, hatırladım. Altın varil arıyoruz.
Altın vali.
Coin.
3 saniye yerine çabuk çabuk. Ah be. 3 saniye yerineydi. Hızlandırma al.
Burada sanki bir yerden giriyorduk. Şurada coinlerle bir şey alınıyor. Maksimum paralar, kılıç hasarı.
Bu hızlı koşma, hızlı koşmayı almamız.
Alamıyoruz. Paramız yok o kadar fazla.
Burada ne var? Işınlanan adamı biliyor musunuz? Size son halini göstereyim. Birisi yardımcı olmak istiyorsa tabii. Ben olurum. Bana bunu efendim, bu kutulardan birine girin. Hemen abi. Girdim. Artık başlayabiliriz. Bakalım ne olacak. Gözlerini kutudan ayırmayın çocuklar. İşte kanıtı burada. Ne yapıyorsun lan sen? Hayır. Lan ben ne yaptım? Arkadan falan mı kaçacaktım?
Ha, yine deniyorum.
Ha, üstten kaçacaktık herhalde. Işınlanan adamı bir daha deneyelim. Evet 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 evet. Evet isterim isterim, hadi gir.
Şimdi arkadan arkadan.
Arkadan arkaya doğru gidiyorum. Arkaya doğru gitmeye çalışıyorum.
Kır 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 kırmaya çalış.
Kırılmıyor.
Bu üsttekini kırmaya çalış.
Kırılmıyor. Ah. Ama olmuyor. Ya bozuksun ya sen. Git ya. Boşuna zaman kaybettirdi bize de. Coinleri alalım. Ne haber ne haber, iyiyim ben de, hadi görüşürüz. Tamam, burada süngerli müngerli bir şeyler var. Neden mavi tarafı var ki? Değil mi? Mantıksız bence de. Boşlamıyor. Orada da bir yerler varmış. Biraz köyü gezelim değil mi Uras? Ama hani köyden çıkalım.
Ama buraya küp koyacağız.
Evet, biraz köyden çıkalım. Ama küpümüz yok daha.
Evet, küpümüz yok. Küp almalıyız.